Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte gençler Minecraft modlu Survival'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gençler misafirler var, azıcık fazla ses çıkartabilirler. Gençler hepiniz şunu sorabilirsiniz. Neden uzun süredir modlu Survival gelmiyor? Yani video çekimleri gelmiyor. Gençler şu nedenle benim bir süre mobizenimde sorun oluştu. Siz birbiriniz... Ananı! Birbirinizi buldunuz lan siz. Dur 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 dur. Birbirleriniz lan. Lan ben. Bu benimki değil yalnız. O zaman bunun içinden şey çıkmazdı. Helal olsun valla. Canım benim. Bu bölümde ne yapacağız? Bayağı bir şey yapacağız. Benim bir süre mobizenimde sorun oluştu. Kaydetmeye başladığımda gençler değişik değişik şeyler diyordu işte. Bu bölümde ne yapacağız? Bu bölümde gençler şey takacağız. Buz ejderhalarına takacağız gençler. Ara sıra bakmam gerekiyor. Yoksa başıma bela açabilirler gençler. Çok dikkatli olmanız gerek. Özellikle rüzgara en dikkatli olmam gerekecek. Çok korktum. Çok korktum. Neyse ben kıyafetimi alayım. Madem buz konseptine olacağız. Buz ejderhası falan öldüreceğiz. O zaman buz konseptine olalım. Uy, ananı! Otur. Otur manyak. Ödüm koptu. Saçımın şeklini değiştirdim. Anlarsınız. Buz konsepti. Burada ben de dur, kalkanlarım nerede? Ha. Hadi bakalım başlayalım. Umarım çok büyük ejderhalar gelmez. Bu taraflarda full şey ejderhası, alev. Burada bence çok şey ejderhası yoktur diye düşünüyorum. Şu taraflarda vardır belki. Ya bu taraf yoktur ya. Aynen aynen. Şu yukarılara bakalım. Ben orada bir kere görmüştük. Belki yeniden çıkmış olabilir. Mav çiki mav mav. Aşkım böyle söyler. Mav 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 mav. Aa, bir tane bulduk. Bakın. Ne dedim ben size? Buluruz demedim mi?
Ya Rüzgar senin ben. Aa. Dondu. Aa. Bir tane daha. Al safir. Hadi hadi hadi. Abi çok oyun kasıyor. Vur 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 vur. Abi buna vurabilirim. Oha bir sürü safir var. Yapma Rüzgar. Gençler kuşlarıma şey atıyor. Rüzgar çık odamdan. Çık. Allah Allah ya. Sanırım şu büyük ejderhadan dolayı gençler. Bunlar çok büyük. Yapma. Yapma Rüzgar, çık odamdan. Allah Allah ya, manyak gibi. Ananı ananı. Boğulacağım. Aa bakın küçük tane küçük ejderha. Hadi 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 hadi. Hadi hadi. Ananı bu yapıyormuş. Ananı bu yapıyormuş. Yandık. Ay biz yemeksiz geldik. Sıçtık. Yemeksiz geldim. Ama yemeksiz gelerek ben hata yaptım. Doğru. Şşş. Yapmayın Allah Allah. Manyaklık yapıyorsunuz. Yalnız gençler eğer nedir arkadaşınıza şey yapmak istiyorsunuz, troll yapmak istiyorsunuz, nedir portalını kırıp ama elmas şeyiniz yok. O zaman ne yapacaksınız söyleyeyim mi? Yanında creeper patlatacaksınız. O zaman kırılıyor. Ben yemek alayım durun. Yemek, yemek. Ejderhalar da helal etmez şimdi. Sen bizim niye yemeğimizi yiyorsun falan filan diye. Kafa tutar bana. Da orada mavi bir şey mi gördüm ben? Rüzgar gider misin? Bu benim ejder. Hayır Rüzgar. Elleme. Ellemeyin. Döktü zaten her yere de. Aha.
Dede. Dede. Anne.
Mesela çocuklar çok. Ali olsaydı Ali ile video çekerdik şimdi ne güzel. Şşş.
Anne. Evet.
Kardeş geldi kardeş. Bak. Geç şuraya. Ben seni buraya geçireyim mi?
Hadi dur.
Gel. Hop. Oturacağım mı buraya?
Mundo.
Oturacağım mı?
No. As. Mundo. Baba. Bada.
Gençler durun.
Bada.
Gençler. Bakın kardeşim. Ya Rüzgar.
Bir kapıcım buraya gittim.
Çık odamdan. Rüzgar çık odamdan.
Buraya gittim işte.
Gençler vallahi. Daha çıktım. Rahatsız oluyorum bu sesler. Evet şimdi yaktım çıranı ejderha. Öl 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 öl. Aha öldü. Maalesef bundan çıkmadı. Vam vam vam. Çok nadir çıkıyor bu ejderhalardan zaten. Neyse. Benim blue zırhım vardı değil mi lan? Benim blue zırhım vardı değil mi lan? Değil. Değil. Hiç yok. Mecbur şuradakileri öldüreceğiz. Yapacak bir şey yok yani. Bugün ejderha çıkmadı. Belki yukarıdakilerden çıkar. Bize grey gerek. Grey grey grey. Böyle ben birkaç tane görmüştüm ya. Kamera arkasında ben birkaç tane görmüştüm gri mri. Böyle çok şekilli şüküllü. Görmüştüm ben ya aynen. Yani küçük ve büyük. Seni geberteceğim. Hadi. Gençler ara sıra oyun kasacak. Çok büyük ejderhalar. Oyunumu bozuyor. Otur. Ah! Safir. Safirmiş. Bende safir var mı ki?
Ben
Vardır ya. Aynen bende safir vardı.
Tamam.
Abi of ya, yemin ediyorum. Bozuldu. Ayağım bozuldu. Anlarsın. Ya abi. Al şunları, her şeyi bulabildim. Hadi al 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 al. Al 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 al. Giy şunları da. Mav çikin mav mav. Aşkım böyle söyler. Sıçtık. Mav çikin mav mav. Aşkım böyle söyler. Aa bakın greyler. Yok grey değil. Evet. Çıkmadı be. Yok. Benimki mi? Yok. Ananı. Bakın gençler yok. Your pie capizing to the left floor. Ananı. Ah. Yok, bunların ikisi de aynı boy. Ben bunları nedense nasıl gördüm ki? Ben bir yerde silver görmüştüm ya. Size gördüğüme yemin edebilirim. Neyse durun, ben şunlardan zırh yapayım. Ben hiç safirden zırh yapmadım gençler hiç. Bakayım. Durun gençler, Ali bir şey attı. Eve girip bakacağım. Ananı. İlk bu arada haberdar Ali olacak. Bane. Kuzenim ilk haber olacak. Aynen benim hiç safir. Ha. <laughs> Şeyim kırıldı sandım. <laughs> Oyunum hala donuk. Ananı. Neyse ben bir ara daha safir bulmam gerek. Şu büyük safiri öldürsem aslında iyi olur. Oyunumun kasmasına da neden oluyor. Ya ben giymeyeceğim.
Yo mama. Onunu sıçtık. Sen ayakta mısın? Ya kardeşim ben giymeyeceğim. Neyse şu an burada kalsın. Dragon Blue. Açık Blue'dan bahsediyormuş. Ne? Yolda değiş. <laughs> Yolda değiş takış yapacağım. Nere nere ne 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 nere nere. Neyse gençler yani ben bu bölüm bitti yani. Bugünlük bu kadardı. Ben bu kadar kısa oldu diye sormayın. Durun. Bugünlük bu kadardı. Bay bay.